Sirkesi yapıyoruz bugün. Daha önce biliyorsunuz limon sirkesi yaptık, brokoli sirkesi yaptık. Hepsi mükemmel oldu. Bakın burada gösterelim hemen. Bir daha önce yaptığımız bir limon sirkemizi gösterelim. Bakın limon sirkemiz oluyor. Çok az kaldı. Size göstereceğiz. Bu bitmiş gibi hemen hemen. Bakın daha burada başka. Bu ne sirkesiydi? Bu da nar sirkesiydi. Bu da çok mükemmel. Daha burada bir de brokoli sirkemiz vardı.
Evet.
Bugün de size
Kendi sirkenizi kendiniz yapın diyoruz.
efendim pancar da olur.
Kırmızı pancar sirkesi olur mu?
Şimdi durun durun, ayvayı kaçırmayın fırsatı. Çok mükemmel ayvalardan yaklaşık 10 tane ayvayı küçük küçük doğradık böyle. Çekirdeklerini de atmadık. Serap Hanım istediği gibi jöle yaptık çekirdeklerini de.
Evet.
Sakın atmayın.
Sakın atmayın.
Ayvanın çekirdeğini Serap Hanım jöle dedi ama hanımlar biraz da şuradaki kırışıklarınıza sürün, mükemmel olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Gözleri.
3 litre suyun içine 10 tane ayva koyduk. Kaynattık. Ne kadar kaynattık? Biraz böyle yumuşadı ayvalar. Bak şöyle yumuşadı bak. Şöyle yumuşadı bak. Buna kadar kaynattık. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Bunu ama yumuşadı.
Komposto gibi yap bak.
Kompostu da biraz daha sert kalıyor.
Yumuşadı.
Bu biraz daha yumuşadı. Uzak dur.
Biz daha biraz daha yumuşadı.
Uzak dur, sıçratıyorum. Bunu bir kabın içine koyuyoruz kardeşlerim. Nasıl bir kap olacak?
Şöyle cam, evet.
Muhakkak cam olacak. Cam, bravo. Cam kap olacak. 3 litre su. Ayvaları koyduk. Ondan sonra şimdi bunun içine,
Ayva sirkesi yapıyoruz. Ne güzel de kokar değil mi? Ayvanın kokusu da çok güzeldir.
evet. Sevgili kardeşlerim, bu bakın o kadar basit ki yapımı. Bunun içine bir çorba kaşığı tuz koyuyoruz. Bir çorba kaşığı tuz. Doğal tuz koyduk. Bunun içine bir fincan ya da bir çay bardağı güzel bir sirke. Doğal sirke ama. Doğal sirke olması lazım. Bunu da koyduk koyduk. Veletler ne bitti.
Bitti.
İşte karıştıracağız canım.
Karıştırmayacak mısın? Ha şöyle bir...
Şöyle hemen bir karıştıracağız.
Oh.
Karıştıracağız. Ondan sonra üstünü bezle örteceğiz. Gelip gidip gelip gidip gelip gidip tahta kaşıkla karıştıracağız.
Ne kadar sürede olacak?
Yaklaşık 20 gün kadar çok sıcak değil, çok soğuk değil. Ilık bir yerde tutacağız, serin bir yerde tutacağız.
20 gün sonra.
Ondan sonra da koklayacağız, tadına bakacağız. Mükemmel sirkemiz
Oo.